Şuralarda bir yerde şeyler var böyle daha çiçekli fistan. Bak ileride daha böyle fanfanlı bir yer var, oraya gidelim.
Hayır. Burada benim sevdiğim bütün markalar var. Hadi.
Aman marka diyorsun bir şey diyorsun aman.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Hoş bulduk.
Ay çacım.
Bir bakar mısın?
Ama burası bana hiç uygun mu? Bak orada bir tane çiçekli fistanlar satan yer var, oraya gidelim ya.
Ya Gülnaz ablacığım sen benim bu konulardaki zevkime ve first date tecrübelerime niye güvenmiyorsun? Ya biraz go with the flow ya.
Ya Flow da canım benim, burası bana uygun değil diyorum. Yani kadın dediğim böyle pullu pullu, allı giyinir. Bu ne kupkuru burası ya.
Bak bu söylediklerinin hepsi dünde kaldı. Dünün modası bu. Günü yakala ya. Bugün sessiz lüks kavramı var artık dünyada. Öyle logomanyaklık falan bitti.
Aman ya ben de ama gürültü seviyorum, ben ses seviyorum ya. Böyle o. Neyse tamam hadi bakalım.
Bak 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 mesela.
Bakayım buna. Kız, kız bu ne? Kız bu dükkan kirası mı bu, ne bu?
Gülnaz abla kendine gel ya. Sen zenginsin zengin. Bu konuda cimrilik falan yapamazsın. Bak bu yaptığın yatırımlar sayesinde aşk hayatın uçuşa geçecek. Kara listelerden çıkacaksın, uçmaya sağa kalkacak.
E aşka değil, ben altına para veririm kuru kuru. Neyse tamam ver hadi. Hamama giren terler artık. İlla benim paramı da çarçur edeceğim.
Peki ben de senin paranla şunu deneyebilir miyim?
Dene kız haydi dene, dene. Al istediğini al.
Gülnaz ablacığım var ya aşırı havalı kombinler yaptık. İhsan Bey bayılacak.
Vallahi inşallah öyle olur. Yoksa yani külçe külçe altın parası verdim, içim yanıyor. Boşa gider paralar.
Ya ben sana sabahtan beri böyle düşünme demiyor muyum? Bunlar da sonuçta senin kendine yaptığın bir yatırım.
Kız çal çaputla yatırım mı olur? Saçmalama Ayça.
Gülnaz abla bak, bu söylediğinin, bu kıyafetlerin designer'ı duysa ne kadar üzülür biliyor musun?
Kız ne üzülecek? İki tane bluza, ete, araba parası verdim. Sevinir ancak bir enayi daha buldum diye. Bırak şöyle söveyim de rahatlayayım. Vallahi sinirim tepemde ha.
İyi tamam, söv rahatla. Ay ama ben çok mutluyum ya. Çok güzel şeyler aldık.
Bak ya. Canım benim sen de yoruldun benim için buralara kadar geldin. Çok teşekkür ederim.
Ay olur mu öyle şey ya? Bak bu kombin savaşları, date heyecanı falan bunlar benim hayatta en sevdiğim konular.
Biliyorum biliyorum bayılıyorsun öyle şeylere. İyi hadi gel sana şurada bir kahve ısmarlayayım, dinlenelim biraz da.
Hayır olmaz. Daha birkaç tane tamamlayıcı parça alacağız. Çantasıydı, küpesiydi, ayakkabısıydı, kolyesiydi filan. Sonra orada flat white içeriz.
Yine bir bilinmeze doğru gidiyoruz. Fleet flüt haydi bakalım.